Görele tarihini okurken ismini zikredilen Gülünün Ali denen Ali dayı da benim eniştemiz olur aynı zamanda. Onun da anlattıkları vardı.
Şu kurşunlanmada kaçan Ali dayı değil mi?
Evet, işte Şimendiferli Saat aslında onun öyküsüdür. Yani o günün koşullarını anlatan, onların ne yaptıklarını anlatan bir öykü.
Hı hı.
Şimendiferli Saat'te. Asıl öykü o yani. Onun dışında başka öyküler var.
Şu Dikmetaş'ta bir kurşunlanma olayı vardı.
Evet, 13. Evet.
Ondan kaçan Ali dayı değil mi o?
Evet.
Evet.
Onun öyküsü yani bu ve o Dikmetaş olayı. Dikmetaş olayındaki tarihi kesit, küçük bir kesit. Şimdi Görele bir kere Türklerin hakimiyetine göçmeden önce de vardı Görele.
Hı hı.
Milattan önce 3. 4. yüzyıllar, belki daha öncelere de iniliyor. Ve Görele'de birçok 13 Şubatlar yaşandığı kanısındayım ben. Sadece bizim yaşadığımız son 13 Şubat değil. Mesela 1. Mahmut döneminde yine Görele tarihine baktığımızda Görele top atışlarıyla bombalanmış, Görele yakılmış, yıkılmış. Eynesinin ucundaki Görele Kalesi var meşhur. O kaledeymiş Görele esas.
Eski Görele. Evet, eski Görele orası.
Oradaymış. O yakılınca Görele bu tarafa. Şimdiki Yavaboğlu, evet.
Yavaboğlu muydu hocam? Yavaboğlu, evet.
Yavaboğlu da işte yerinden edilen, yerinden oynatılan anlamında ve benzeri şeyler var.
Aha. Yitik anlamına da geliyor. Ya,
Dil uzmanı olmadığımız için tabii okuduklarımızla yanık şehir, kayıp şehir gibi.
yok, kayıp şehir, yanık şehir anlamına gelebiliyor.
Yani Görele birçok kere 13'ler yaşamış, birçok kere 13'ler üzerinden gitmiş ama 13'ün de çok özel bir yeri var. Yani kurtuluşu nasıl hazırlanmış? Kısaca bir 3-5 dakikada toparlamaya çalışacağım. Dediğim gibi bir dünya projesinin sonucu 13 Şubat'a geliniyor. Aslında işte 13 Şubat'ı hazırlayan, Birinci Dünya Savaşı'nı hazırlayan devletlerin içinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu var, Rusya Çarlık İmparatorluğu var, Alman Krallığı var, Yunan Krallığı var, Bulgaristan ve benzeri krallıklar var. Yani krallıklar. Buna dikkat etmek lazım. Ama 1789'da da vücut bulan yeni bir sınıfın dünyada, burjuva sınıfının iktidara yönelişi var. Şimdi krallar gizli anlaşmalarla Osmanlı'yı parçalamayı hedefliyorlar. Yine Görele'nin istilası ya da işgali ilk defa oluyor belki tarihinde Osmanlı'dan sonra. Yani Ruslar hiçbir zaman Rusya'yı bile Trabzon'u bile geçmemişler. Oralara kadar gelmemişler. İlk kez Görele'ye geliyor diyor. Dünyanın dört bir yanına dağılan Avusturya Macaristan İmparatorluğu güçleri, Alman güçleri ve benzerleri içerideki savunmadan zayıf düşüyorlar. Yani kendi ülkelerindeki savunmalarını krallıklar zayıflatıyorlar askerler dışarıya gidince.
Hı hı.
Örneğin Rus sarayı, Çarlığın sarayını Troçki 120 kişiyle teslim almış. Çok ilginçtir. Koca Çar'ın Ta Görele'ye kadar gelen Çar'ın ordusunu kendisini koruyacak, 120 kişiye dayanacak gücü kalmamış.
Sevgili Hüseyin'im de beklesin. Ben merak ettim şu şanlı gazi nedir, neyin nesidir? Evet.
Şimdi geçmişe dem vuruyoruz hep. Geçmiş tabii güzeldi. Bugün o geçmişin birçok değerleri maalesef yok oldu. Sadece burada konu etmeye çalışıyoruz. Ama en azından bunu burada anarak da farkımızı ortaya koyuyoruz. Gerek Uğur Bilgin'in, gerek Kral Karadeniz'in, gerekse görelehaber.com'un farkı bu. Şimdi imeci diyorum, imeci çok ilginçti bizim zamanımızda. Ben çok imecilerde yer aldım. İlk önce imecinin kenarlarından başlıyorsun.
Sen öyle mi? Beni de hep kovuyorlardı ya.
Bak, önce kenarlarından başlıyorsun imecinin.
Peşellik etme git diyorlardı.
Yavaş yavaş öğrenesin diye. En iyi işte kazmayı kaldıran, en iyi şekilde yapan ortada olurdu. Başta bir kemençeci, o kemençeci insanları hem bir gayrete getirdi hem bir coştururdu. Onun gayretiyle beraber bazen mesela kemençecinin bazen sesi iyi olmayabiliyordu. Kemençecimiz o zaman yanında türkü söyleyen birisi oluyordu. O türküyle beraber o bir saatte, 3-5 saatte bitecek iş çok daha erken saatte bitebiliyordu.
Şimdi
Oldukça bir kolektif bir yardımlaşmaydı bu. Maalesef bugün öyle bir kolektif yardımlaşmayı toplumumuzda Görele'de maalesef göremiyoruz.
sadece bu tarlada değildi ama. Tarlada değildi.
Fındıkta, imecde, hastalıkta, düğünde.
Hastalıkta böyleydi. Her şeyde, her şeyde vardı.
Of of, derenin kıyısında da yılanın gemikleri düştü gene peşime de gavurun enükleri.
Of of, kaldır kazmayı kaldır da, kaldır boyundan aşır. Sevdalı şeyken kızlar da cebinde ayna taşır. Sevdalı şeyken kızlar cebinde ayna taşır.
Da cebinde ayna taşır.
Of of, ha buradan uyana da heri diyorlar heri.
Taban tabana geldik de gemi taşından beri. Yaşa! Derin derin göllere acık acık dalalım. Dedeli şerefine alaşağı yapalım. Oraya var ol! Omuzumda tüveyin alamamdır alam. Omuzumda tüveyin alamamdır alam.
Alamandır alaman diye belalara kalamam.
Gülüm senin var diye belalara kalam.
Gülüm senin.
Omuzumda tüveyin alamam piyade.
Temel kardeşim. Hüseyin gel yanımda otur. Gel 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 gel. Ha buradan doğru gel. Şimdi zaman döndü dolaştı. Şeyle ilgili dur Ebligene ben de kalkamadım. Kocaman adamlar böyle torunları gelir gurbetten de arayalım hoş geldin, beş geldin derler ya. Hüseyin, Şanlı Gazi Kahraman Giresun'u sormayacağım. Neye yazdığını bileyim ama kısa bir şey söyle istersen de şöyle
Ben o yazıyı şu nedenle yazdım. Biliyorsunuz Gaziantep Cumhuriyet kurulmadan önce şehirlerini savundukları için bu ünvanı aldı. 1973'te Kahramanmaraş aldı. 1984'te de Şanlıurfa aldı. Peki bunlar şehirlerini işgal kuvvetlerine karşı savunduklarından aldılar bunu. Bu ünvanlarını. Peki ben diyorum ki, soruyorum. Giresun bağrından iki tane gönüllü alayı çıkaran, Kurtuluş Savaşı'nda şehit olan, işgal yıllarında Rus Bolşevik ordularına çete savaşı vererek onları yavaşlatan, doğuda isyanları bastıran bu Giresun uşakları, Giresun hak ettiği nokta nokta Giresun ünvanını alması. Ben buna bir dile getirmek istedim. Tabii bunu da yapacak olan bizim ilimizin sahipleri ilk önce bizler ne kadar göreliysek de Giresunluyuz. Bir vilayetimiz var, Giresun. Giresun'un sahipleri olan milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, sivil toplum kuruluşları bu konuda milletvekillerimizi harekete geçirme durumunda. Harekete geçirerek Giresun'da tarihte hak ettiği yerini almak zorundadır yani.
diyorsun. Hüseyin'im şöyle alayım seni.
Bunu dile getir.